Ne yaptın ya?
Beyaz çorap giymeyeydin.
Allah Allah. Nesi varmış beyaz çorabın? Yeni aldım. Tertemiz. Sen batırdın burayı.
Ağam ağam.
Nerede kaldın oğlum Yaşar ya? Oo oğlum kaymak gibi olmuşsun lan gözlükler de.
Ağam anca geldim. Bak sana şöyle el telefonlarından alalım. Böyle telefon kulübelerinde jeton peşinde koşmakla olmaz bu işler.
Ya oğlum söylesene köydekiler nasıl, iyiler mi?
Köydeki herkes iyi. Ananın selamı var.
Aleykümselam. Zeyno'yu sordun mu?
Sordum ağam. Hala dönmemiş köye.
Allah Allah, dönmemiş mi?
Kalk lan şuradan, kalk şuradan. Öyle mi bu yana ağanın ayakkabısı? He? Bak şimdi. Ağam çoraplarında çok havalıymış ha.
Bu beğenmedi bu.
O ne anlar ya? Şş bana bak. Böyle sıvayacaksın tamam mı? Ha? Böyle boyu sıçramasın diye.
Ya sen ne yapıyorsun oğlum ya?
Ne olacak ağam? Az mı ayakkabı parlattık bayramları şehirde? Dur bakayım şöyle bir numara vardı. Şöyle, şöyle.
Ya bırak numarayı mumarayı da konuş bana, anlat ne oldu?
Dedim ya ağam. Zeyno dönmemiş hala köye. Hiçbir haber de varmamış daha hakkında. Şehirde başına bir şey gelmiş herhalde.
Bir Zeyno eksikti lan başımızda. Biz dava bitti diye seviniyoruz. Anasının dizinin dibinde ağlayacağına hala peşimizden geliyor.
Fena acıttın ağam canlarını. Kuyruğu tutuşmuş köpek gibi peşinden gelecekler senin. Değiştir ağam, değiştir değiştir.
Çocukluğundan bilirim. Keçi gibi inadı vardır. Köyüne dönmediyse kesin buralardadır. Ulan zaten 1000 tane tilki peşimizde.
Dur bakayım şöyle.
Bir de ben bununla mı uğraşacağım şimdi? Yani ben ne yapsaydım? Çekip silah vursa mıydım alnının orta yerinden? Bilmiyorum ki.
Ağam hem dava bitti diyorsun hem de düşmanın kızını kafana takıyorsun. Ya bırak ne hali varsa görsün. Hem böyle büyük şehirde nereden bulacak seni? Hem bulsa bile sen artık koca ağasın. Yaklaştırır mıyız yanına senin? He?
Doğru söylüyorsun sen lan. Düşmanın kızı. Aynı zamanda da benim nikahlı karım. Hem çıkarsa yoluma aynen gönderirim köye. Anasının yanına. Bir kere daha rezil olur herkese. Hadi ya bitir artık gidelim ya, sıkıldım. Hülya nerede?
Kuaförde abi saçını şey ettiriyor. Değiştir değiştir. Ver.
Bana bak. Pist. Gel. Gözün şu Hülya'nın üzerinde olsun.
<laughs> Nasıl yani ağam?
Öyle değil lan. Dikkat et. Kürşat'a casusluk etmesin.
Ha, ben de sandım ki.
Yani sen de köyden geldin geleli aklın fikrin karıda.
Hep söz verip duruyorsun ama hiçbir numaranı görmedik ağam.
Şu başarıları geçsin, bu dertler bir bitsin, ben sana o zaman göstereceğim.
Bu iş versene. Değiştir ağam değiştir. Öbürü gelsin.
Ya değiştir değiştir, sıkıldım değiştirmekten. Hadi gidip alalım şu Hülya'yı.
Ya dur bir cilla atalım ya.
Tamam bırak bırak cilayı milayı. Ayakkabının canını çıkardın zaten, al. Ver.
Al. Allah inanın.
Hadi eyvallah.
Güle güle.
İbo, seni içeriden çağırıyorlar.
Kim çağırıyor?
Kim çağıracak? Erkan Ağa tabii.
Peki araba ne olacak?
Ben bakarım arabaya ya. Sen koş, ağayı bekletme.
Şişt, Erkan ağayı gördün mü?
Kadın kuaförüne gitti galiba.
Kadın kuaförüne mi?
Var mı bir şey?
Hayır, yok. Penseyi versene.
Erkan ya, bu İstanbul'da ama çok güzel karı var. Ben bunların bir iki tanesini istiyorum, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Şurayı da tarar mısınız?
Affedersiniz, geçebilir miyim acaba?
Evet,
Buyurun. Bak kesin, tamam mı? Unutma, sözüm var.
Oğlum, Kolumu acıtıyorsun lan. Gözün döndü be. Pardon bacım. Ne zaman biter bu kafa acaba?
Az kaldı, şurasını da düzelt.
Bir yere mi geç kalıyoruz?
Kızım fabrikaya gideceğiz ya.
Ne fabrikası ya? Ne işimiz var fabrikada? Bu saçla gidilir mi fabrikaya ya? Toz toprak içinde. Gidip güzel bir yerde yemek falan yiyelim.
Tamam bitti. Bitti tamam. Kalk kalk.
Bir dakika ya.
Kalk yürü, canımı sıkma beni. Kalk.
Dur canımı yakıyorsun.
Yürü hadi. Sen de yürü lan.
Dur dedim, canımı yakıyorsun.
Yakarım. Yürü dedim sana. Yürü, sesini çıkarma.
Ben bu saçla hiçbir yere gidemem.
Biz burada ne yapıyoruz zannediyorsun ha? Ne yapıyoruz zannediyorsun? Düğüne mi gidiyoruz? Ben sana yardım ederim. Kürşat itini en iyi ben bilirim dedim. Kodum yanıma seni. Zifiri karanlıkta düşmanlarla savaşıyorum. Eğer yolumu kesersen, ayağıma dolanırsan ne o güzel saçlarına bakarım ne de o iğrenç parfümüne. Basarım kıçına tekmeyi. Anladın mı sen beni? Anladın mı? İyi o zaman. Hadi yürü gidiyoruz. İbo nerede lan?
Ne bileyim.
Neredesin oğlum?
Ağam her yerde seni arıyorum.
Niye? Ne oldu?
Beni çağırmışsın ya.
Yo. Sen mi çağırdın lan Yaşar?
Ya Erkan sabahtan beri ben senin yanında değil miyim ya?
Allah Allah.
Ağam çok geç kaldık, hadi gidelim.
İyi, araba hazır mı?
Hazır ağam.
İyi hadi o zaman.
Buyur ağam.
Yürü, yürü sen de.
Hani ağam çağırıyordu lan?
Çağırmamış mı? Allah Allah. Resepsiyondan öyle söylediler. Salak herifler işte.
Hadi geç kalıyoruz. Hadi yürüyün.
Ya ne işimiz var bizim fabrikada falan ya?
Sen karışma.
Erkan ya niye gidiyoruz fabrikaya?
Oğlum niye gitmeyeyim? Nelerin sahibi olmuşuz bir görelim. Hem Kürşat Efendi'ye göre bir iş var mı? Bir bakalım. <laughs> İbo, çok mu uzak lan bu fabrika?
Yok ağam. 15-20 dakika sonra varırız kapısına.
İyi.
Hülya bana bak. Ben biraz kestireceğim. Sana da biraz kestir diyeceğim ama şu saçlarım bozulur. Diyemiyorum.
Şş İbo, radyosu yok mu lan bunun?
Ne radyosu? Ağa uyuyor baksana.
Ulan çal oğlum bir şeyler ya. Onun da hoşuna gider belki. Şş. Oğlum yola bak yola. Oğlum yola.
Tut şu direksiyonu. Tut şu direksiyonu.
Tamam tutayım.
Tutsana. Heh, buldum işte. Buldum.
Ah, ay, ne oluyorsunuz?
Ulan dikkat etsenize ulan.
Dikkat!
Bu nasıl araba kullanmak? Ha? Çek kenara.
Kaset aradım ağam.
Başlayacağım kasetinize masetinize ha. Çek kenara. Çek ben bineceğim.
Ama ağam.
Ağamı yok. Ben kullanacağım. Çek çek. İn. İn. İn aşağı. İn aşağı. Geç yana.
Ağam.
Geç arkaya Yaşar.
Erkan, Erkan.
Ha.
Ya oğlum senin ehliyeti yok ki, ne yapıyorsun sen ya?
Oğlum ben bundan daha iyi kullanırım.
Ama ağam. Ağa araba sürer mi?
Ben kullanırım. Kapayın çenenizi. Ben kaç sene traktör kullanmışım tarlada.
Ya Erkan aynı şey mi ya?
Oğlum aynı şey işte. Aha araba. Bana geçene otur. Oğlum bir de bana bak. Kullanamazsın diyordunuz ha. <laughs> Ulan vallahi çözdük bu işi ha.
Harikasın ağam. Yolda bomboş ha.
Aynı bizim traktör. Çok kolay oğlum ya. Çok kolay. Bana bak. Bu çok mazot yakar mı bu?
Ben ne bileyim ağam. Beygirine bağlı. Kaç beygir olduğuna bağlı.
Aslında 160 beygir ama Hülya ile beraber 161 beygir.
Hayvan!
<laughs>
Terbiyesizlik etme ayıp.
Ağam dikkat et. Ağam.
Ağam ya.
Ne oldu buna ya?
Ağam frene bas ağam.
Ağam ne yapıyorsun?
Basıyorum işte. Ne yapıyorum zannediyorsun ha? Ne yapıyorum zannediyorsun?
Ağam frene bas.
Basıyorum tutmuyor.
Erkan!
Fren tutmuyor.
Ağam. Ağam dikkat et ağam. Ağam frene bas.
Sıkı tutun.
Ağam. Lan sağa kır. Ağam sağa kır.
Erkan, Erkan, Erkan ne oldu sana? Erkan, Erkan, Erkan sakın ölme Erkan. İbo, İbo, İbo. Lan! Bir Allah'ını seven yok mu lan? Gelsin lan! Erkan, Erkan ne olur kardeşim kalk lan. Erkan ya ne olur ölme. Yardım edin lan!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.